Mahir Ünal Bey'in ayrı baş çekmek diye belediyelerin yapmış olduğu yardımlarla ilgili değerlendirmesini çok dehşetli bir şekilde dinledim. Bu arkadaşlarımıza şunun hatırlatılması lazım. Böyle zor zamanlarda herkesin bu derdin bir tarafına derman olmaya çalışması lazımdır. Böyle zor zamanlarda belediyelerin yaptığı yardımların yüreklendirilmesi lazımdır. Maske dağıtımında bile yaşadığımız rezaletler ortadayken, insanlar maskeye bile ulaşmakta bu kadar zorlanıyorken, insanların evlerine ekmek kavuşturmak, ihtiyacı olanların derdine derman olmak için koşuşturmak için çırpınan belediyelerin yüreklendirilmesi gerekirken, bunların engellenmeye çalışılmasını siyasi kıskançlık gibi görüyoruz. Yani aslında eskilerde bu iktidarda olan arkadaşlarımız çok dillerine pelesenk etmişlerdi o sözü. Bu memlekette komünizm gelecekse bile onu biz getiririz diyen Nevzat Tandoğan'ı devamlı sohbetlerine mevzu ederlerdi. Bugün arkadaşlarımızın içine düştüğü durum şundan ibarettir. Yardım yapılacaksa onu da biz yaparız. Dua alınacaksa onu da biz alacağız. Dolayısıyla biz bizden başka hiç kimsenin iyilik yapmasına, bizden başka hiç kimsenin milletin derdine derman olmasına fırsat vermeyiz demektir bu. Ayıptır. Bugün iktidardaki arkadaşlarımızın iddialarından vurulduklarını düşünüyorum. Allah insanı iddialarından vurur. Bugün arkadaşlarımızın dillerinde her gün duyunca daha dehşetli bir hale düştüğümüz bunca cümlenin içerisinde bizi bu duyguyla buluşturan şey şudur. Her iddia ettiklerinin tersini yapmak, her iddia ettikleri şeylerin tersine cümleler kurmak gibi bir akıbet başlarına geldi. Allah adamı iddiasından vurur cümlesine konu olmaktansa böyle zor zamanlarda nasıl bir araya gelebiliriz? Nasıl yardımlaşabiliriz? Milletin derdine nasıl derman olabiliriz? Onunla uğraşsınlar. Virüsle uğraşmak yerine belediyelerle uğraşmak nedir? Virüsle mücadele etmek yerine belediyelerle mücadele etmek nedir? Ekmek çarpar adamı. Böyle zor zamanlarda herkesin dediği ettiği lafa dikkat etmesi lazımdır.